Selam. Herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, bugün benim farmasiden siparişlerim geldi. Kısaca onları sizlere göstermek istedim. Bunlar benim hem kullandığım ürünler hem de arkadaşlarımdan e, aldığım siparişler. Bakın şöyle. Şuradan başlarsak e, kahvemiz var burada. Green içeriyor. E, daha sonrasında Glamorous e, parfüm ve body lotion. E, bunlar mesela indirimdeydi bu ay. E, ben de aldım. E, Sensational e, çok sevdiğim bir parfüm. Bu ikisi bitmişti. Parfüm hala devam ediyor. Onu aldım. Daha sonra e, zayıflamaya yarayan selülit giderici e, kremlerimiz var. E, kolajenimiz var. E, saç boyalarımız, kahvemiz, tahıllı kahve tok tutuyor. Ee, özellikle biraz kilo vermek isteyen arkadaşlar için çok iyi. Ee, bu ürünümüz vejetaryen, e, vegan bir ürün. E, green, e, vegan maskara. E, çok değerli bir ürün. E, ayak kremi, daha sonrasında kapatıcı, misvaklı diş macunumuz ve evet, çok değerli bir bebeklerimiz için üretilmiş, onların hassas ciltleri için kullanılabilecek, kullanılması gereken e, ürünler. E, toniğimiz çok memnunum. E, kendimin de ve arkadaşlarım da çok severek kullandığı bir ürün. Yine bebek deterjanı. E, lütfen bebeklerimize kimyasaldan uzak şeyler kullandıralım. E, saç maskesi, dillere destan sarımsaklı şampuanın sonrasında kullanılan maske. Gerçekten çok iyi bir ürün. Evet, e, el sabunları indirimdeydi ve ben de e, tabii ki farmasiden kullandığım için e, ürünlerimi e, iki tane aldım. Zaten kullandığım bir ürün olduğu için ister arkadaşlarımdan isteyen olursa onlara vereceğim ya da kendim kullanacağım. E, bu da çok güzel bir ürün makyaj temizlemek için. E, saç maskesi Hindistan cevizli ve vanilyalı. E, bu da benim kartvizitim arkadaşlar.
Evet, sistem analist yazıyor fark ettiyseniz. Neden sistem analist? Ee, ben emekli olduktan sonra bir arkadaşımın vasıtasıyla ona destek amaçlı network marketing'e başladım. Sektörü inceledim, eğitimlerine katıldım, e, sertifikalarını aldım. İlk önce Amway ile e, başladım. E, çok güzel arkadaşlıklar oldu. Çok hala da devam ediyor arkadaşlıklarımız. Ancak fiyatların yükselmesinden dolayı e, Amway'i bıraktım. Daha sonra farmasi yapan e, çok değerli direktörüm ve Zümrüt'üm e, benim için çok kıymetliler. E, bizimle çalışır, çalışır mısın dediler. E, ben de bu sektörü çok seviyorum. E, bu sektöre çok inanıyorum. Sadece ben inanmıyorum. Dünyada iki milyondan fazla insan inanıyor. Arkadaşlar bu ürünler Ömerli'de bir entegre tesiste üretiliyor ve Avrupa'nın en büyük entegre tesisi. Girip YouTube'dan inceleyebilirsiniz. Ürünler Doktor Cevdet Tuna'nın burada tıp fakültesini bitirdikten sonra Almanya'ya giderek orada yaptığı yüksek lisansta geliştirmiş olduğu ilaçlar, ürünler. Daha sonra Türkiye'ye dön, dönüyor ve bir süre ilaçta yol aldıktan sonra kozmetiğe geçiliyor. Şu andaki yönetim kurulu başkanı oğlu Sayın Hakan Tuna e, e, birçok ürün tabii kendisi de katkıda bulunuyor ve geliştiriyorlar. Yaklaşık iki bine yakın, evet iki bine yakın ürün bu muhteşem fabrikada üretiliyor. Daha sonrasında üçüncü kuşak iki kardeş harika eğitimler yaparak şu anda hem bu sektöre hem de ürünlere çok büyük katkılarda bulunuyorlar. Neden farmasi? Farmasi başlangıç bir kere bir doktorun çok titizlikle başlattığı ürünler. Neden farmasi? Bitkisel ürünler. Neden farmasi? Bir Türk markası ve şu anda Almanya'ya açıldı. Aslında yüz yirmi üç ülkede var. E, fakat buradan kontak olarak yapılamıyordu. Hani biz buradan farmasi kayıtları açamıyorduk. O sistemi de geliştirdiler ve biz de artık Almanya'daki e, yurttaşlarımıza farmasiye davet ediyoruz.
E, sadece kendi yurttaşlarımız değil. E, ben Almanya'da yaşadım üç sene. Almanlar e, kaliteli ürünleri çok seviyorlar. Onun için tüm Alman dostlarımızı da FARMASI kullanmaya davet ediyoruz. Bu e, konuyla ilgili, ürünlerle, sistemle ilgili öğrenmek istediğiniz her şey için bana ulaşabilirsiniz. Bakın, iletişim bilgilerim burada. Benim sayfalarımı da izleyebilirsiniz. Hep diyoruz ya, bir Türk markası olsa da, e, uluslararası olsa, kaliteli olsa, e, biz de e, gurur duysak. Evet arkadaşlar, gurur, gurur duyabileceğimiz bir marka FARMASI. Hem kendi ürünlerinizi kullanıp hem de arkadaşlarınızı tavsiye ederek kendi belirlediğiniz rakamları kazanabiliyorsunuz. E, sınır yok. E, bu nasıl oluyor? Bu kadar insan çıkıyor. E, nasıl para kazanıyorlar diyorsanız buyurun, sizleri toplantılarımıza bekliyoruz. Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Sizlere e, yani sizlere hemen e, dönemeyebilirim ama uygun olduğum anda e, dönüp cevap e, vereceğim. Bundan emin olabilirsiniz. İstanbul'da kar yağıyor. E, her yer alarmda. E, ama biz dışarı çıkamasak da evimizden işimizi yürütüyoruz. Çünkü network marketing e, böyle bir şey. Her zaman yapabileceğiniz, her yerde yapabileceğiniz bir iş. Bunun için gelin görüşelim ve siz de o gün bugün deyin. Ön yargıları bir kenara bırakıp bu işin detaylarını öğrenmek için bir adım atın ve benimle iletişime geçin. Görüşmek üzere. Herkese harika bir gün diliyorum. Öncelikle sağlık, daha sonrasında huzur, bol kazanç, her şey güzel olsun. Savaşa hayır diyoruz. Biz yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle büyütülen bir nesliz. Lütfen savaşlar bitsin. Kadınlar ölmesin. Herkes mutlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.